Evet babalar, derssiz tasasız kaygısız matematiğe hoş geldiniz. Bugün artık üslü ifadeler konusunu bitireceğiz. Soru çözümleriyle dersimizi tamamlayacağız babalar. Hazır mısınız? Buyurun başlayalım. Çerez soru demiş. Hemen bakıyoruz ne demiş babalar? Bir şeyler bir şeyler bir şeyler demiş. Olduğuna göre demiş X, Y, Z, T'nin toplamı nedir demiş. Hemen çözümleme dört yüz beş tam binde altı yüz yediyi çözümlüyoruz babalar. Hemen dört çarpı on üzeri iki artı sıfır yazmamıza gerek var mı? Yok. beş çarpı on üzeri bir artı altı çarpı on üzeri eksi bir artı sıfır yine yazmadım. Ve yedi çarpı on üzeri eksi üç dedim babalar. O zaman hazırsanız bakalım. Şimdi dört çarpı, tamam zaten bir bu var. on üstü iki olması lazımmış x. O zaman x dediği şey iki olmadı mı? Evet. Geçtik yedi diyor. Evet, yedi çarpılımız da burada. yedi çarpı on üzeri y demiş. O zaman y'miz eksi üç oldu babalar. Geldik buraya. Burada da bir tane altı çarpı on üzeri z var. E, o da o zaman şuna eşit değil mi? altı çarpı on üzeri eksi bir. E, z dediğine göre ne oldu babalar? Eksi bir. En sonunda da ne kaldı? beş çarpı on üzeri değil mi? Gizli biri olan bir ifademiz. O zaman bu da, hatta bakın şurada bir yaz, şey sıfır yazıyor pardon. Hemen değiştirdik sıfır. Z'miz ne oldu o zaman babalar? Evet, bu T'ydi değil mi? T'miz eksi birdi. Z'miz de sıfır oldu ve işlemimizi bitirmiş olduk. O zaman hadi şimdi bize bunları ne yapmamızı istiyordu? Toplamamızı, ama yine de ne dedik babalar? Parantezli yazmamız mantıklı. Neden? Artılı eksili böyle değişecek şeyler olur. Onları görmemiz için. X dedi yazdım iki. Y dedi yazdım eksi üç. Z dedi yazdım e, sıfır. Pardon, Z'miz beş demiştik değil mi? Evet beş, hemen şurada düzelttik. Ve T'miz de eksi bir. Ne oldu babalar o zaman? iki eksi üç daha eksi bir, eksi bir, beş daha dört ve dört eksi bir daha eksi üç. Evet, hemen o zaman ikinci soruya geçtik. Olduğuna göre demiş B çarpı eksi B çarpı on üzeri A kaç basamaklı bir sayıdır diyor. Hemen o zaman A'mızı B'mizi bir halledelim. Ne yapmış babalar burada? Demiş ki on üzeri eksi beşli yaz bu ifadeyi. on üzeri eksi beş demek ne demek? beş tane sağa doğru gitmesi demek değil mi? Gidelim o zaman babalar. sıfır virgül hop üç ve bunu A çarpı on üzeri eksi beş dediği için normalde çarpı on üzeri hiçbir şey yok. Yani sıfır aslında. Eksi beşe getirmek demek beş birim sağa gitmek demekti. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, ne oldu o zaman? otuz çarpı on üzeri eksi beş A'mızı bulmuş olduk. otuz. Hemen geldik diğerine. sıfır virgül ne demiş? Eşittir on iki virgül üç çarpı on üzeri B yap demiş. Peki on iki virgül üç. Buradaki virgülü on iki ile üçün arasına getir dediğine göre yine sağa doğru gitmiş. bir, iki, üç, dört birim gitmiş. O zaman B'miz de ne oldu babalar? Evet, eksi dört oldu. Şimdi ne yapın demişti bize?
Eksi B yani eksi B'miz de eksi dört çarpı on üzeri A yani otuzumuz kaç basamaklı demişti. Burayı hallettik değil mi? Eksi eksi artı oldu. O zaman otuz tane sıfır buradan, bir basamak da buradan geldi. Ne oldu? otuz bir basamak oldu babalar. Hemen diğerine geçiyoruz, durmuyoruz. İşlemin sonucu nedir demiş. Burada neye dikkat edeceğiz babalar? Evet, sıraya, işlem sırasına. Önce neyimiz var burada? dördün karesi önünde eksilisi. O zaman burası eksi on altı olmadı mı? Tamam, hatta şöyle parantezli yazalım. Arada çıkarma işlemi var, yazdım, onu daha yapmıyorum. Şimdi geldik diğer üslü ifadeye. Eksi beşin üçüncü kuvveti, doğru söylediniz. Eksi yüz yirmi beş. Sonra geldik buraya. Burada ne var babalar? Çıkarma işlemimiz var. Ellemedik. Kuvvetimizi yazıyoruz. O da ne yaptı? Eksi altmış dört. Şimdi burada toplama işareti iki bin yirmi birin sıfırıncı kuvveti neydi? Evet, sıfırıncı kuvvet bire eşitti. Onu da yazdım. Sonra yine çıkarma işlemimiz var. doksan dokuzun sıfırıncı kuvveti demiş bu sefer de. Yine bir. Hemen gelen giden var mı? Değil mi? Artı bir eksi bir hemen birbirini götürdü. Peki bu arada kimler ne oldu? Eksi eksi birleşti. Artı oldu. Eksi eksi birleşti. Artı oldu. Yani şimdi ne yapacağız? Eksi on altı, yüz yirmi beş ve altmış dördü toplayacağız babalar. E toplayalım. Önce şu ikisini toplarım dediniz. Tamam. Ne yaptı buradan? yüz seksen dokuz yaptı. E bir de eksi on altımız var. Yani on altıyı çıkarmak demek değil mi bu da? O yüzden de sonucumuz yüz yetmiş üç yaptı. Babalar durmuyoruz, devam ediyoruz. Bu sefer ne demiş? A ve B tam sayı olmak üzere demiş. Şıklardan hangisinin değeri pozitiftir? Peki pozitif değeri bulmamızı istiyor. A'mıza ne demiş? Küçüktür sıfır. O zaman A ne oldu babalar? Evet, negatif bir sayı oldu. B'miz de büyüktür sıfır diyor. O zaman B'miz de pozitif bir sayı oldu. Hemen Adana şıkkına baktım. Negatif bir sayının küpü. Negatif çarpı. Pozitif bir sayı, zaten kuvvetine bakmamıza gerek yok. Pozitif. O zaman çarpımları negatif çıktı. Bursa'ya baktık. Negatif bir sayının tek kuvveti diyor. E yine negatif. Bölü. Pozitif, negatif sayının yine çift kuvveti demiş. O da pozitif. E buradan da sonucumuz negatif çıktı. Ceyhan'a geldik. Negatif bir sayı çarpı ne demiş? Pozitif sayının dördüncü kuvveti, tamam pozitif ama bir de önüne eksi geldi. Dikkat edeceğiz. Negatif oldu. O yüzden bu ikisinin çarpımı pozitiftir. Yani cevap Ceyhan. Ama ne olur ne olmaz diye bir de bir Denizli'ye bakalım mı? A'nın yani negatif sayının karesini al demiş önce. Aldık. Tam pozitif. Ama bir de önünde eksi var demiş. O zaman burası negatif çıktı. E B'miz pozitifti zaten. Pozitifin kuvvetine bakmamıza gerek yok. Yine gördüğünüz gibi negatif. Hemen diğer soruya geçiyoruz. Yukarıdaki ifadelerden kaç, değeri, kaç tanesinin değeri pozitiftir demiş babalar. E bakalım. Ne var burada?
beş değil mi? Pozitif bir sayının kuvvetine bakmaya gerek var mıydı? Yoktu. O zaman bu pozitif. Negatif bir sayının tek kuvveti ne yapıyordu? Negatif yapıyordu. Yine bakın burada tamam tabanımız aslında beşin küpü. Evet pozitif yapıyor ama önde de bir eksi geldi. O zaman bu da negatif oldu. Burada evet ta, pozitif sayının dördüncü kuvveti pozitiftir ama önüne eksi gelince ne oldu? Doğru söylediniz. Negatif. Geldik buraya. Kuvvet sıfır demiş. Tabanımız da eksi beş. Sıfırıncı kuvvet neye eşitti babalar? bire, yani pozitif bir sayı eşit olmuş oldu. Burada da beşin birinci kuvveti tamam pozitif ama önüne eksi koy demiş. Negatif. Burada da tabanımız negatif. Tek kuvvetimiz yine negatif. Burada da tabanımız negatif. Çift kuvvet oldu. Evet doğru söylediniz babalar. Pozitif. O zaman kaç tanesinin değeri? üç tanesi pozitiftir dedik ve direkt diğer soruya geçtik. İşleminin sonucunu bulalım demiş. Yine bir çerez soru. Ne yapacaktık babalar? Üslü ifadeyi parçalamayı iyi bilecektik. O zaman ben bunu nasıl parçalarım? ikinin altıncı kuvveti çarpı beşin altıncı kuvveti diye parçalar mıyım? E bu da dokuzun karesi demiş. Evet üssün üssü yaparım değil mi? Yani üçün karesinin ikinci kuvveti ya da karesi deriz. O da üçün dördüncü kuvveti oldu. Bölü. Aşağı geçtik. otuzu parçalayacağım. Nasıl parçalarım? Yukarıdakilerle işlem yapabilecek şekilde parçalamaya çalışırım değil mi? Normalde mesela beş ile altı diyebilir miyim? Evet. Peki iki, üç ve beş diye parçalayabilir miyim aynı zamanda ben otuzu? Doğru, parçalarım. O zaman ikinin dördüncü kuvveti, üçün dördüncü kuvveti ve beşin dördüncü kuvveti. Ne yapıyorduk? Tabanları aynı olanların üstlerini birbirinden çıkararak işlem yapmıyor muyduk bölmede? Yani bunları ayrı ayrı işleme tabi tutacağız. Şu ikisini kendi arasında işlem yaptık. ikinin altıncı kuvvetini ikinin dördüncü kuvvetine böldük. ikinin karesi oldu. Değil mi? altıdan dört çıktı. Peki bak burada da beşler var. beşin altıncı kuvvetinden beşin dördüncü kuvvetini bölersek altıdan dört çıktı, yine ne deriz? beşin karesi deriz. Ve üçün dördüncü kuvvetiyle üçün dördüncü kuvveti zaten ne yaptı? Birbirini götürdü değil mi? O zaman ikinin karesi dört çarpı beşin karesi de yirmi beş. Buradan sonucumuz ne çıktı babalar? Kocaman bir yüz. Hemen diğer çerez sorumuza geçtik. Hiç beklemiyoruz. Oo, işleminin sonucunu bulalım. Hangi işlemin? Üslü ifadeleri toplama. Ne demiştik? Ak, ra, ba olacaklardı değil mi? Yani üslü ifadelerinin tabanları ve üstlerini aynı yapmaya çalışacaktık. Yapamıyorsak öyle kalıyordu. Evet, tabanlarımızın hepsi aynı mı? Aynı. O zaman üstlerini nasıl aynı hale getirdik babalar? En küçüğüne göre parçalıyorduk değil mi? E bu zaten en küçük ikinin üzeri beş duruyor. E bu da ikinin üzeri beş, o da durdu. Bunu parçaladık. Ne oldu? iki çarpı iki üssü beş oldu. E bunu da parçaladım. ikinin karesi çarpı iki üssü beş oldu. E bunu da parçaladım babalar. ikinin küpü çarpı ikinin beşinci kuvveti oldu. Devamında ne yapıyorduk? Evet, ortak çarpan parantezini alıyorduk aslında. Ve her birinin ortak çarpan ne babalar? iki üssü beş. Aldım.
Burada iki üstü beş gidince ne kaldı? Önündeki gizli bir çarpanı kaldı değil mi? bir. Bunu aldık. Yine bir kaldı, artı. Yine artı var yazdım. ikinin beşinci kuvveti gitti. iki kaldı. ikinin beşinci kuvveti gitti. Ne kaldı burada? dört. Evet. ikinin beşinci kuvveti almıştım. Ne kaldı? sekiz. Toparlarsam ne oldu? iki üssü beş çarpı bir, iki, on, on dört ve on altı. Hatta şıklarda bu da olabilir. Düzenleyebiliriz değil mi? Neden? Tamam, iki üssü beş zaten duruyordu. Ben bunu da iki üssü dört diye yazmaz mıyım babalar? O zaman bu toplama işleminin sonucu bakın ne oldu? Tabanlar aynı olduğu için aynısını yazıyorduk ve üstleri topluyorduk. Bakın bu kocaman toplama işleminin sonucu iki üssü dokuza yani beş yüz on ikiye eşitmiş deriz. Hemen durmuyoruz, diğer çerez soruya geçiyoruz. Diyor ki sayısının bilimsel gösterimi falan filan. Bu sayının da bilimsel gösterimi falan filan olduğuna göre demiş x artı y'yi. Hemen o zaman şu sayıyı ele aldık. bir, iki, üç, dört, beş, beş. Bunu bilimsel gösterim haline getirmek demek ne demekti? Bu virgülü çekeceğiz, gelecektik ve virgülden önce bir sayı olacaktı. O da şu hale gelmez mi? Değil mi? Bu halde yazarsam ben bunu bilimsel gösterime dönüşmüş olmuyor muydu babalar, değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olacaktı virgülden önce. O zaman taşıyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sağ tarafa doğru taşıdığım için kuvvetimiz ne oldu o zaman? Eksi altı. Hemen diğerine geçtik. yedi. Kaç tane sıfır var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen sekiz tane sıfır yazdım. Peki bunun bilimsel gösterim haline gelmesi için yedi çarpılı halde yazarsam ben bunu bilimsel gösterim olacak. Doğru mu? E bu sefer sayının hiçbir yerine virgül yoksa neredeydi? Sonundaydı. yedinin buraya getirmemi istiyor. Getirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz basamak sola gitti. Dikkat. Sola gittiği zaman ne oluyordu? Pozitif kuvvete dönüşüyordu. sekiz tane gittiğim için babalar artı sekiz dediğim. E o zaman artık A'yı ve B'yi bulabilirim değil mi? X'i ve Y'yi de bulurum. Bu A çarpı on üzeri X demişti. A'mız o zaman beş çıktı. Değil mi? X'imiz de evet eksi altı. Geçtik buraya. Buna da B çarpı on üzeri Y demişti. Tamam, B'miz yedi oldu o zaman. Y'miz ne oldu babalar? sekiz. Peki bize neyi soruyordu? X ile Y'nin toplamını hep parantez yazıyoruz değil mi? Ne olur ne olmaz diye buraya X, buraya Y gelecek. X'imizi eksi altı bulduk. Y'miz de sekiz bulduk. O yüzden sonucumuz iki çıktı ve bu soruyu da attık. Hah ya şükür. Çakal sorulara geldik. Onlar zaten fasafisoydu kaygısız amca. Hemen bakalım. Gözümüz korkmadan sorumuzu okuyacağız değil mi babalar? Ne diyor bu soruda?
Diyor ki verilen bilgilere göre iki yılda yapılan geri dönüşüm ile ortalama kirlenmekten kurtarılan su miktarının litre cinsinden bilimsel gösterimini bulunuz. Litre cinsinden bilimsel gösterim. Peki geri dönüşüme karşı duyarlı olmak geleceğimizi kurtaracaktır. Tüm dünyada geri dönüşüm tesisleri kurulmaktadır. Bunlardan biri de atık yağ dönüşüm tesisleridir. Burada bir bilgi vermiş. Ülkemizde her yıl ortalama bir buçuk milyar ton bitkisel yağ kullanılmaktadır. Vay be. Bu kullanım sonucunda yıllık ortalama üç yüz bin ton atık yağ ortaya çıkmaktadır. Tesislerde tamamının geri dönüşümü sağlanabilmekte olacak. Peki şimdi bize neyi sormuştu? iki yıl demişti değil mi? iki yıl. Yani yıllığı sormuştu. Yılda kurtarılacak olan miktarda şu üç yüz bin ton değil mi babalar? Tamam. Yazdım o zaman üç yüz bin ton kurtarılacak. Bize neyi soruyordu ama? Kurtarılan suyun litre cinsinden değerini. Ve burada bir bilgi vermiş en son. Demiş ki bir kilogram atık yağ, bir kilogram atık yağ bir milyon litre oo, su kirletiyormuş. bir milyon litre. Şimdi o zaman babalar sorumuza geçtik. Bizim üç yüz bin ton demişti ama bize burada verilen bilgide ne diyor? Kilogram. O zaman önce şu üç yüz bin tonu bir kilograma çevirelim mi? Tamam. Hatta üç yüz bin diye yazmayacağız değil mi? Bu ne olur? üç çarpı on üzeri. Evet, duyamadım. Kaç olur babalar? Evet. Yazamadınız mı? Kolay. Hemen yazın abi. Bak çok basit. Bir kereliğine yapıyorum, bir de aklınıza yaparsınız zaten. bir, iki, üç, dört, beş değil miydi? O zaman on üzeri beş tondu yalnız bu vakit. Biz kilograma çevirmek istiyorduk. Evet, tonu kilograma çevirirken ne yapıyorduk? binle çarpıyorduk. Peki bin dediğimiz şey aslında on üzeri üç ile çarpmak demek değil mi? O zaman bizim yıllık üç çarpı on üzeri sekiz kilogram atık neyimiz oluşuyor? Yağımız. Peki bu üç çarpı on üzeri sekiz kilogram atık yağ da ne yapıyordu? Her bir kilogramı bir milyon litre. Oo, yani bir çarpı on üzeri altı litre suyu kirletmiyor muydu? Evet. Bizim yıllığımız da buydu ve bize iki yılı soruyordu. Çakallığı burada. O zaman iki yıl, iki yıldaki toplam atık miktarı yağ ve her yağın bir kilogramının etkilediği su miktarı. Değil mi babalar? Bitti. E bunları çarparsak altı çarpı on üzeri on dört olmadı mı? Ve zaten bu bulduğumuz sonuçta bir bilimsel gösterim mi? Bu kadar. O zaman bunun cevabı altı üzeri on, hadi artı diye yazalım. on dört olmuş oldu babalar. Hemen durmuyoruz. Diğer çakal soruya geçiyoruz. Diyor ki biriktirdiği ürünlerden hangisini takınırsa çantaya yerleştirebilir. Neymiş bu be? Gamze Hanım'ın evde biriktirmiş olduğu altın ve mücevherin. Vay Gamze Hanım'a bak, bayağı zengin. Bizi de gör baba. Çünkü ne diyor? beş yüz dört tam onda dört gram altını ve mücevheri varmış. Çok güzel. Gamze Hanım daha Allah daha çok versin. Bu birikimlerini taşımak için kuyumcudan özel bir çanta istemiş. Çantanın taşıma kapasitesi de ya yarım kilogram diyelim değil mi? sıfır tam onda beş de diyebiliriz. Kilogram der. Aşağıdaki tabloda Gamze Hanım'ın biriktirdiği bazı ürünlerin ağırlıklarının ondalık çözümlemesi verilmiş. He. Şimdi bir kere burada gram dedi, burada kilogram. Ne yapacağız babalar? Bunlar da tabii grama göre çözümleme, bu arada burayı yazmayı unutmuşuz. Hemen şunu bir grama çevirelim mi? Yarım kilo kaç gram yapar? sıfır tam onda beş kilogram kaç gram yaparlar? Evet, beş yüz gram yapar. Peki Gamze ablamızın zengin, ay, Gamze ablamızın ne kadar altını vardı? beş yüz dört tam onda dört gram. Evet, bu çantada taşıyabilmesi için bu miktardan ya eşit ya da az olması lazım değil mi? Ama fazlalığı var. Hemen ne yaptık? Bundan bunu çıkarıp dedik ki dört tam onda dört gram fazlalık var. Eğer bu dört tam onda dört gram ya da daha fazla büyüklükteki buradaki bir takıyı takınırsa çantada taşıyabilir. Doğru mu babalar? Bizim bu fazlalığı ya buna eşit ya da bundan büyük bir takıyı oradan çantadan almamız lazım ki sığabilsin. Hemen o zaman bileziğin, yüzüğün, kolyenin, tek taşın ve küpenin bilimsel şey ondalık çözümlemeleri yapılmış ondalık hallerini bulalım. Bileziğin ki B dedim babalar. Ne olur? dört tam dört çarpı on üzeri sıfır demiş. O zaman böyle oldu değil mi? Bir de burada ne var? on üzeri eksi iki, aman dikkat. O zaman burası değil. Değil mi? Bitti. Peki hemen yüzüğe geldim. Yüzüğümüz ne olur babalar? üç çarpı on üzeri sıfır ve dört çarpı on üzeri eksi bir demiş. Kolyemize geldik. dört çarpı, bak çakallık yapmış bu sefer. Burada değil mi en soldaki sayı? dört çarpı on üzeri sıfır hemen. Sonra o dört çarpı on üzeri eksi bir. Sonra da dört çarpı on üzeri eksi iki yazdım. Tek taşıma geldim. Tek taşım neymiş babalar? Bak yine burada burada burada. Soldaki yazacağım sayı. Değil mi? on üzeri sıfır çünkü o. Sonra on üzeri eksi bir yok. O zaman sıfır dedik. on üzeri eksi iki var. beş dedik. on üzeri eksi üç var. sekiz dedik. En sonunda da küpe gelmiş. Küpemiz de neymiş babalar? Baktık baktık. Hop burada da yakaladık. dört çarpı on üzeri sıfır. Eksi bir var mı? Yok. O zaman sıfır koyduk. Eksi iki var ama sekiz. Eksi üç var sekiz. Biz ne demiştik? Bu Gamze abla bu takılardan dört tam onda dört gram ya da daha büyüğünü alırsa diğerlerini bu çantaya yerleştirebilecek demiştik değil mi? Çünkü aradaki fark oydu. Ne yapacağız babalar? Karşılaştıracağız. E bu bundan ne oldu? Küçük oldu değil mi? E üç tam zaten gitti. dört tam dört tam tamam. dört dört Bunun sonraki sayı dört. Bunun sonraki sayı ne oluyordu babalar? sıfır oldu. Aa, bitti. Kolye dörtten, onda dörtten ya da şu haldeyken yüzde kırktan büyük oldu mu? Evet, o zaman bizim Gamze Hanım kolyesini kendine takınırsa diğer kalan bütün mücevherleri ne yapabilir, altınlarını çantasına yerleştirebilir. Bu kadar babalar. Çakal olduğuna bakmayın. Basit sorular. Hemen bir çakal soruya daha geldik. Ne demiş? Diyor ki bu bilgilere göre iki bin yirmi bir yılında doğan Nalan isimli bir kişinin kod sayısı. Neymiş bu be? Üslü ifa, üslü sayılarla bir kodlama etkinliği hazırlayan Efe, ismindeki farklı harf sayısı ve doğum yılıyla ilgili bir çalışma yapmıştır. Ne yapmış bakalım bu Efe? Demiş ki iki tane farklı harften oluşuyor benim ismim. Tamam. Doğum yılımda bin dokuz yüz doksan üç demiş. Tamam. Ha bak ne yapmış babalar? Kendine göre bir çözümleme geliştirmiş. Biz on üssülü çözümleme yapıyorduk. Bu demiş ki yok ya, ben de iki üssülü yapmak istiyorum. En sağdaki sayıyı iki üssü bir sıfırla, sonra iki üssü bir, iki üssü iki, iki üssü üç ile tek tek çarparım ve kendi çözümlememi yapar ve bulduğum şey de benim ismimin kodu derim demiş. Kendince yeni bir metot geliştirmiş. Ve Efe'nin kodu ne olmuş bakın altmış beş. O zaman Nalan. Nalan ismi kaç farklı harften oluşuyor babalar? bir, iki, ne oldu? üç, ne de gitmişti. O zaman Nalan üç farklı harften oluşuyor. O zaman bizim tabanımız burada iki farklı harfti, bakın iki olmuştu. Bizim de üç olacak. Tamam. iki bin yirmi bir yazdım. iki bin yirmi bir. Bunu ne yapıyorduk? Aynen onluk çözümlemeyi ikilik tabanda yapmış bu. Bu sefer de biz üçlük tabanda yapacağız. üç üzeri sıfır, üç üzeri bir, üç üzeri iki ve üç üzeri üç. O zaman ne oldu babalar? iki çarpı üç üzeri iki artı sıfır yazmamıza gerek var mı? Değil mi? Geçtik bunu o zaman. iki çarpı üç üzeri bir, bir de bir çarpı üç üzeri sıfır. Halledelim babalar, artık soru bitsin. Evet, dokuz. dokuz kere iki on sekiz artı üçün üssü bir üç. iki ile çarptık altı. üç üssü sıfır bir. bir ile çarptık yine bir. Ne oldu babalar? yirmi dört, yirmi beş. O zaman Nalan ablamızın kodu da neymiş? yirmi beşmiş babalar. Hemen son çakal sorumuza geçiyoruz. Demiş ki buna göre öğrencilerin kitap başına düşen ortalama sayfa sayılarının küçükten büyüğe doğru, büyüğe doğru sıralarsak üçüncü sırada olan kişiyi sormuş. Ortalama sayfa sayısı nasıl bulunur? Değil mi? Toplam okuduğunuz sayfa sayısını kitap sayısına bölerek. sekizinci sınıf öğrencisi dört kişinin dört yıl okudukları kitap sayıları ve toplam okunan sayfa sayıları aşağıda verilmiştir demiş. Özlem'in, Mesut, Özlem Hanım'ın, Mesut Hanım'ın, Oğuz Bey'in, Zülal Hanım'ın okuduğu kitap sayıları burada, toplam sayfa sayıları burada. Ne dedik babalar? Ortalamasını sorduğu için toplam sayfa sayılarını kitap sayılarına böyle böyle gitmeyeceğiz mi? Hemen halledelim o zaman. Şimdi Özlem'inkine geçtik. Özlem. Özlem ne kadar sayfa okumuştu? yirmi beş üssü üç.
Kaç kitap? beş üssü üç. Hemen ne yaptık babalar? Bunu beş üssülü yaptık değil mi? beşin karesinin üçüncü kuvveti diye ayırırsak bu da beş üssü üç diye durdu. Ne oldu? beşin altıncı kuvveti bölü beşin üçüncü kuvvetinden beş üssü üç, yani yüz yirmi beş sayfa okumuş ortalama bir kitap başına Özlem Hanım. Peki Mesut Bey'e geçtik. Evet Mesut Bey. Mesut Bey de ne yapmış? dört üzeri beş. dört üssü beş kitap okumuş. Sayfa okumuş. Kaç kitap? dört üssü üç kitap. E bu da ne oldu babalar? dört üssü beşi dört üssü üçe bölersek dört üssü iki olmadı mı? Oradan da Mesut Bey'in kitap başına ortalama okuduğu sayfa sayısı on altı. Mesut kolaya kaçmış. Peki Oğuz Bey'e geldik. Hemen Oğuz dedik. Oğuz'un neymiş? otuz altı üssü dört okuduğu toplam sayfa, on iki üssü dört de okuduğu kitap sayısı. Bu sefer üstler aynı değil mi? Tabanları bölüyorduk. Yani otuz altı bölü on ikinin dördüncü kuvveti. O da ne yaptı? üçün dördüncü kuvvetinden seksen bir sayfada kitap başına Oğuz Bey okumuş. En son Zülal Hanım'a geldik. Zülal Hanım. Bu ne yapmış? kırk dokuz üssü üç tane sayf-, adet sayfa okumuş. Kaç kitap içinde? yedi üssü üç kitap içinde. Hemen ne yaptık bunu? yedinin karesinin üçüncü kuvveti dedik. Bu yedinin üçüncü kuvveti. E buradan ne oldu babalar? yedinin altıncı kuvveti bölü yedinin üçüncü kuvveti. Buradan da sonucumuz yedi üssü üç çıktı. Değil mi babalar? yedi üssü üçte kaçtı? Evet, üç yüz kırk üç değil mi babalar? Evet. Ne olmuş oldu o zaman? Şimdi küçükten büyüğe doğru sırala diyordu. Küçük, en küçük Mesut amca okumuş. Sonra evet Oğuz Bey. Sonra kim? Özlem Hanım ve en sonda Zülal Hanım. Üçüncü sırayı sormuştu bize. O yüzden cevabımız Özlem Hanım. Evet babalar, soru çözümümüzün sonuna geldik. Dersime katılıp beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen siz de kendiniz üslü ifadeyi tekrar amaçlı sorular çözerseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.